Kıbrıs'ta düzenlenen bir ödül töreninde sahne alan Gülben Ergen, aynı etkinliğe onur konuğu olarak katılan dünya ünlü Brezilyalı eski futbolcu Ronaldinho ile bir araya geldi.
Oğlum dedi ki, anne, Ronaldinho seni etiketlemiş, farkında mısın? Ben de oğluma dedim ki farkındayım da oğlum ben de senin annenim, sen de onun farkında mısın? Allah Allah. Neyse, gerçekten çok çok değerli bir adam olduğunu ben biliyor olmama rağmen 3 oğlumdan ayrıca deneyimledim.
Oğulları için Ronaldinho ile fotoğraf çektiren ünlü şarkıcı, kurucusu olduğu Çocuklar Gülsün diye derneği yararına kullanmak üzere de imzalı bir top aldı.
Thank you. Sen de beni seviyor musun Ronaldinho? Ha, çekiyor musunuz? Vallahi hepsi oğullarım için, yemin ederim. Anne sarıl dediler. Teşekkür ederiz geldiğin için. Thank you. Nice to meet you. See you again, okay?
Bitmek bilmeyen enerjisini neye borçluydu acaba?
Bu enerjinizi neye bağlıyoruz?
Sevgiye, öz niyetime, gerçekten çok değer veriyorum sevenlerime, ülkeme, vatanıma, toprağıma. Herhalde bu aura öyle bir yayılıyor, herkes hissediyor bunu.
Röportaj tüm samimiyetiyle devam ederken sevilen şarkıcıdan iddialı bir açıklama geldi. Bazıları konuşur, bazıları yapar.
Bazılarımız sıradan rutini seçiyor, bazılarımız farklılığını büyütmeyi seçiyor. Ben de farklılığımı büyütmeyi seçtim. Tabii ki ilk yıllar çok zordu. Yani kendi aileniz bile onaylamıyor size. Yani bu niye böyle farklı diye. Okulda bakıyorlar, çevreniz bakıyor, hayallerinizi anlatıyorsunuz. Ne hayali kuruyor bu yani, nasıl şarkıcı olacak diyorlar falan. Ama işte böyle. Bazıları konuşur, bazıları yapar.
Ünlü sanatçı sohbet bitiminde dansçılarıyla birlikte soluğu sahnede aldı.
Söyle ona Sebastian, ağzını açtırmasın, kalbini kırdırmasın akşam akşam. Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun, öyle atıp tutmasın arkamdan.
Başarılı sahne performansıyla göz dolduran Hande Yener kendisini dinlemeye gelenlere keyifli anlar yaşattı.
Benden bir tane daha yok, bir tane daha yok, bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok, bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok.
Hande Yener'in ardından ünlü şarkıcı İrem Derici'nin konser verdiği otele doğru yola koyulduk. Bizi yeni imajıyla karşılayan hanımefendi her zaman olduğu gibi yine formundaydı.
Evet, yeni saçlar. Kaynakları çıkarttırdım, artık böyle kısa kullanacağım. Biraz da böyle. Güzel tepkiler alıyorum ama.
Konserden konsere koşan ünlü şarkıcı dinlenmeye vakit bulabiliyor muydu peki?
Verebiliyor musun?
Dinlenemiyorum.
Maşallah diyelim.
Boş günlerimde de rockstar gibi geziyorum, yiyorum, içiyorum, eğleniyorum. Yani bu ne kadar sürer bilmiyorum. 37 yaşındayım, herhalde 50'ye kadar falan bu rockstar hayatı gider. Bir Teoman bir ben zaten biliyorsun rockstarlık konusunda.
Evet.
<laughs>
O artık emekli oldu.
Olmadı vallahi. Daha bu dün mü gördük?
Bir girişi var ya CIP'ye.
Laf lafı açarken İrem Derici'den Teoman'la ilgili samimi bir itiraf geldi.
İlk hayatımda gittiğim konser Teoman konseriydi, hiç unutmam. Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Paylaştınız mı bunu kendisiyle hiç?
Yok, hiç tanışmıyoruz. <laughs> Konu Teoman'a nereden geldi ya?
Geçtiğimiz aylarda Hülya Avşar'ın programına konuk olan Derici'nin genç erkeklerle ilgili yaptığı açıklama dikkat çekmişti.
Ama ben genç çok seviyorum yani. Benden yaşça çok küçük insanlarla ilişkilerim oldu. Seviyorum genç enerjisi. O şey gibi böyle. Onun enerjisini emikle emikle ondan sonra yallah. Benim DM kutusunu görme. Millet nüfus kağıdını yolluyor. Abla bak 2000'liyim, 2003'lüyüm diye diyor ki abla deme o zaman yani. Vallahi genç yaşlı bakmıyoruz artık ona. Yani ben biraz dinlenme, nadasa çekilme dönemindeyim. Zaten gerçekten vakit kalmıyor. Yani böyle 3-5 günüm boş oluyor, sonunda arkadaşlarımla geçiriyorum.
İrem Derici geçtiğimiz günlerde bir mekanda sahne almış ve ünlü şarkıcıyı eski sevgilisi Atakan Işıktutan'da izlemişti. Sosyal medyadan birbirlerini takibe alan ikilinin küllenen aşkı yeniden mi alevlenmişti yoksa?
Yok, kalp mi kaldı kız atacak? Kimse yapmıyor. Kendime zar zor atıyor. <laughs>
İrem Derici kendisine övgüler yağdırdıktan sonra sohbeti noktaladı.
İrem Derici'nin böyle kendinde en sevmediği özelliği nedir?
Her şeyime aşığım, bayılıyorum. Sence bende kötü bir özellik var mı?
Yok, hani böyle dışarıdan böyle kendinize baktığınızda ay İrem şunu yapmasaydın keşke dediğiniz.
Aa, yo, hiç mükemmelim.
En sevdiğiniz?
Her şeyim, bayılıyorum. Bir 67 boyum var, türlü türlü huyum var.
Maşallah.
Yani neyimi sevmeyeyim oğlum, keşke herkes benim gibi olsa.
Etek ve büstiyerden oluşan kıyafetiyle sahneye çıkan güzel şarkıcı Kıbrıslılara coşku dolu anlar yaşattı. Sevilen şarkılarını ardı ardına seslendiren Derici bir an olsun yerinde duramadı.
Yansın geceler, sabahına sen beni. Beni yak, beni yak, beni hapset, içine çekti beni.
Konser vermek için yavru vatanı tercih eden Öykü Gürman, beyaz renkte saçaklı bir elbiseyle Kıbrıslı sevenlerinin karşısına çıktı.
Amanın ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım.
Kendisini dinlemeye gelenlere zengin bir repertuar sunan Gürman, sahne performansıyla beğeni topladı.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun.
Zinet Salih yazı sahnede geçiren ünlülerimizden. Kıbrıslı sanatçı tatil yapmaya ne zaman vakit ayıracak merak ettik doğrusu.
Ailemle geçen hafta çok güzel bir tatil yaptım Kıbrıs'ta. <laughs> Çok çok farklı bir şey oldu değil mi?
Bayağı uzak yerlere gitmişsiniz.
Çok <laughs> Ya hayal ettim onu biliyor musun? Bir Fransa kıyılarına gidelim. Çok yaratıcı oldu Kıbrıs'ta tatil yapmak. Ama kalabalık olduğumuz için ve bir şey söyleyeyim. Dünyanın En güzel denizi ve sahilleri Kıbrıs'ta. Nokta net.
Bu kısa sohbet sonrası dansçılarıyla birlikte sahneye çıkan Sali, sevilen şarkılarıyla Kıbrıslıları müzik ziyafeti çekti. Şarkılarıyla olduğu kadar renkli sahne kostümleriyle de adından söz ettiren Sali, transparan görünümlü kıyafetiyle göz aldı. Kıbrıs'ta konser veren güzel türkücü Sevcan Orhan'ın yanındayız. Hanımefendinin Yiğit Mahsuni ile olan Mehmet Emmi düeti oldukça beğenildi. Kendisini tebrik edelim.
Çok iyi gidiyor. İnsanların tepkisi çok iyi. Özellikle küçük çocuklarıyla bu türküyle eğlenen, keyif alan insanları gördüğümde acayip mutlu oluyorum.
Sevcan Orhan, kızlarıyla yaşadıkları soyadı kriziyle gündemde olan İbrahim Tatlıses'le Ferdi Tayfur hakkında yorum yapmadan geçemedi.
Benim babamla muhteşem bir ilişkim var. Bir baba kızın bu ilişkiyi yaşadığını görmek tabii ki beni üzüyor. Ama ben eminim etle tırnaktır o. Yani onların öyle düşmanlığı şeyliği çok uzun sürecek, düşmanlık demeyeyim. Kötü günlerin uzun süreceğine inanmıyorum.
Kol kırılır, yen içinde kalır.
Kol kırılır, yen içinde kalır. Onlar bence kendi aralarında halletsinler. Çünkü bizim için gelip geçici bir durum, okuyoruz ve geçiyor ama onlar da kalıcı izler bıraksın istemem.
Röportajın ardından sahneye çıkan güzel türkücü Kıbrıslıları eğlenceye doyurdu. Sevcan Orhan sadece güçlü yorumuyla değil, şıklığıyla da Kıbrıslı hayranlarının beğenisini kazandı. Son olarak Kıbrıslı sanatçı Buray'ın sahne aldığı oteldeyiz.
Ya otellerde çok sahne alıyoruz da ben gene aileyi görmeye zaten geliyorum. Arkadaşlarım burada, dostlarım burada. Burada büyüdüm ben. 22 yaşına kadar Kıbrıs'ta yaşadım. O yüzden Kürkçü dükkanı burası, öyle diyelim.
Sempatik şarkıcı annesinin yaptığı yoğurdu öve öve bitiremedi.
Annemin uzmanlık alanı yoğurt, çok güzel yoğurt yapar. Bütün böyle akrabalar arasında da şeydedir, konuşulur yani. Annemin yoğurdunu yedim bugün. Yarın geri dönüyorum. Tabii ki sahne kıyafeti önemli, imaj önemli. Bize gereken önemi sunmaya çalışıyoruz.
Ben bu kıyafeti üstünüzdekinizi Tarkan'ın böyle eski yıllardaki gibi dans ederken.
Olabilir, 90'lar ruhu var. Doğru, evet.
Aynen.
Ya bu konsepte çok uygun. Yani belki başka bir yerde, başka bir konserde olmayabilir ama bu gece için bence tam.
Geçtiğimiz günlerde yayınladığı Ne Oldu Bize adlı yeni şarkısıyla adından söz ettiren Buray, şarkının klibini İtalya'nın Sicilya kenti yakınlarındaki Etna Yanardağı'nda çekmişti.
Ne oldu bize? Ne oldu sahi? Kaldım şu aşkın bataklığında.
Yeni şarkısı hakkında konuşan sevilen şarkıcı yaşadıkları macera dolu anları paylaşmadan geçemedi.
Arabanın bozulması, dağın başında kalmamız, yanardağın eteklerinde nasıl bizi sürprizler bekliyordu. Çok güzel böyle o haftaya ait bir çiçekler açmış. Tam bize denk geldi. Çok şanslı olduğumuzu hissettik.
Her yer karanlık, kalbimde yangın. Battıkça battım tut kollarımdan.
Bir oyuncu kız bulamadık. Maalesef bütün ajansları aradık. Şans eseri bir kafede bir adamla tanıştık, kızıyla tanıştık. Orada kız çok güzel bir modellik yapıyormuş zaten. Ondan rica ettik. Oynamak ister misin klipte? Tamam dedi.
Numaralar alındı mı peki? Görüşülme var mı hala?
Numaralar yani Instagram'dan tabii ki takipleşiyoruz kızla ama öyle bir başka memleket, uzak memleketlerde bu iş ne kadar olur bilmiyorum arkadaşlar. Bir insana gerçekten vakit ayırıp, tanıyıp, zaman harcayıp ruhunu, bence öyle hemen 5 dakikalık böyle ilk aşk, ilk nasıl derler, ilk görüşte aşk o kadar da sağlıklı bir şey değil bence.
Yakışıklı sanatçı konser vaktinin gelmesiyle birlikte sahnedeki yerini aldı.
Seni sevmiyorum artık, yalana dolana battım. Ele nispet gülüşler, günü dolmuş partiler, bana uymaz git yazık.
Kendine has yorumuyla kulakların pasını silen Buray bir Kıbrıs konserini daha başarıyla tamamladı.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü bela mı, derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki gözünde, benim içimde uhde kalan.